Herkese yeniden merhaba. Bu videoda eşeysiz üreme konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk üç konuyu bir önceki videoda anlatmıştım. Burada ise diğer kalan üç tane eşeysiz üreme çeşidini anlatacağım ve böylelikle bu konuda tamamlanmış olacak. Şimdi bölünerek üreme, tomurcuklanmayla üreme ve sporla üreme bir önceki videoda. Eğer izlemediyseniz, onları bilmiyorsanız buna devam etmeyin. Önce onları izlemenizi öneririm. Şimdi dördüncü üreme şeklindeyiz. Partenogenez. Eski yayınlarda, eski kitaplarda partenogenez eşeyli üreme kısmında anlatılırdı. Eğer elinizdeki kitap o şekilde alıyorsa yüksek ihtimal eskidir, bilginiz olsun. Şu an güncel olarak eşeysiz olarak anlatılıyor. Partenogenez demek kelime anlamı olarak döllenmemiş yumurtanın mitoz bölünmeler geçirerek bir canlı ortaya çıkarması. Normalde bir yumurta hücresinin spermle döllenmesi lazım ki buna eşeyli üreme deriz. Bir sonraki videoda bunu anlatacağım. Eğer ki bir yumurta hücresi hiçbir şekilde döllenme yapmadan bir canlı oluşturabiliyorsa işte bu olaya da partenogenez adını veriyoruz. Partenogenez aslında çok çeşitliliği olan bir olay. Yani her canlıda aynı şekilde olmuyor. Farklı şekillerde gerçekleşebiliyor ama biz konuyu daha çok arılar üzerinden görüyoruz. O yüzden partenogenez deyince aklımıza da ilk olarak arı gelmesi gerekmekte. Ama tabii ki kimlerde görülür? Arılar, karıncalar, su pireleri ya da buna Daphnia olarak da görebilirsiniz. Ve bazı kertenkelelerde bunu görebiliyoruz. Özellikle bazı kertenkelelerde görülen partenogenez birazcık daha farklı ama öncelikle arıyı bilmeniz yeterlidir. Şimdi arılarda bir kovanda üç tip arı vardır. Bal arılarını kastediyorum öncelikle. üç tip arı vardır. Bunlar kraliçe arı, erkek arı ve işçi arı. Bir kraliçe arı bir kovan kuracağı zaman tek başına bunu yapabilir. Öncelikle kraliçe arı bir özel hücrelerinde mayoz bölünme yapar ve bu mayoz bölünme sonucunda yumurta hücresi üretir. Kraliçe arı iki N kromozomludur, yani diploiddir. Mayoz bölünme ile ürettiği yumurta hücreleri ise monoploiddir, yani N kromozomludur. Bu yumurta hücreleri hiçbir şekilde döllenme yapmazsa, döllenme yapmadan mitoz bölünmeler ile bir larva oluşturursa bu larvadan erkek arı oluşur. Yani erkek arı aslında partenogenez ile oluşuyor.
Partenogenez içerisinde mayoz bölünme yoktur. Partenogenez mitoz ile bir canlı oluşumudur. Ama partenogenez öncesinde yumurtanın mayozla üretilmesi erkek arıların genetik olarak birbirinden farklı olmasına yol açar. Yani bunun sebebi partenogenez değil, partenogenez öncesindeki mayoz bölünme olayıdır. Şimdi kraliçe arı larvaya oluşturup erkek arıları oluşturduktan sonra erkek arılar da artık sperm üretebilirler. Erkek arılar N kromozomludur çünkü N kromozomlu yumurta hücresinin mitozuyla oluştular. Şimdi bu erkek arı N olduğu için spermleri de yine mitozla oluşturmak zorundadır. Özel hücreleriyle mitoz bölünme ile sperm oluşturur ve spermler N kromozomludur. Şimdi bu spermler ile kraliçe arının ürettiği yumurtanın bir kısmı birleşir ve bu birleşme sonrası iki N kromozomlu zigot oluşur. Birleşmeye ise döllenme adını veriyoruz. Şimdi bu zigot geliştiği zaman zigottan larva olur ve larva, erkek larvası N, bu larva ise iki N kromozomludur. Bu larva mutlaka dişi bir arı oluşturacaktır. Ama bal arılarında iki tip dişi arı vardır. Ya bir işçi arı ya da bir kraliçe arı. Kraliçe arı larvanın arı sütü ile beslenmesiyle oluşur. İşçi arı ise larvanın polenle beslenmesiyle olur. Yani bu larva her türlü dişidir. Ama bu dişinin nasıl bir dişi olacağını beslenme belirler. Buradaki olaya modifikasyon adını veriyoruz. Yani besin çeşidi gen işleyişini değiştiriyor ve canlının çeşidini belirliyor. Bunu daha sonra tekrar söyleyeceğim size ama yeri gelmişken burada bahsetmek istiyorum. Bazı canlılarda cinsiyet genetik faktörlerle oluşurken bazı canlılarda çevreyle oluşur. Burada cinsiyet belirleme diye bir şey yok. Yani burada beslenme şekli cinsiyeti belirlemiyor. Çünkü zaten bunun cinsiyetinin dişi olacağı belli. Yani bu olay bir cinsiyet oluşumu değildir. Orijinal ismiyle bu olay fenotipik cinsiyet oluşumu, yani çevrenin etkisiyle oluşan cinsiyete örnek değildir. Sorularda bu çok fazla gelir. Burada şurası partenogenez. Yani aslında bizim konumuz sadece burası. Şu kısım ise, şu döllenmenin olduğu şu kısım ise eşeyli üreme oluyor. Yani iki farklı gametin birleşmesiyle olan kısımdır.
Şimdi gelelim bir diğer üreme çeşidine. Bu da rejenerasyon ile üreme. Şurada S'yi unutmuşum. Rejenerasyon yenilenme anlamına geliyor. Bir dokunun mitoz bölünmeler ile kendini yenilemesine rejenerasyon diyoruz. Her rejenerasyon olayı üreme anlamına gelmez ve canlılarında gelişmişlik seviyesi arttıkça rejenerasyon yeteneği de azalır. Şurada gördüğünüz canlı bir semenderdir. Başkalaşım geçirme yeteneği olmayan bir semender. Aksolottur ismi ve dünyanın rejenerasyon yeteneği en yüksek canlılarından biridir. Hatta bilim insanları bu canlıyı kullanarak çeşitli deneyler yapmakta ve canlının rejenerasyon yeteneğini insanlara aktarmaya çalışmaktadır. Bu teorik olarak mümkün ama pratikte de eğer olabilirse bu şu demek oluyor. Bir insanın kolu koptuğunda kolu çıkacak. Atıyorum bağırsakları kesildiğinde bağırsak oluşacak. Kalp gittiğinde kalp olacak. Yani bu canlı şu an insanların kendi organlarını kendi kendine yenileyebilsin diye deneyler üzerinde kullanılıyor. Yani rejenerasyon yeteneğimizi bu canlının genlerini kullanarak arttırmaya çalışıyorlar. Şimdi rejenerasyon canlılarda doku düzeyinde olabilir. Doku düzeyindeki örneği yara onarımıdır ki bu bizde görülen bir şey. Yani bir yeriniz yara olduğu zaman orası iyileşip eski haline geri dönüyor. İşte bu bir rejenerasyondur ama asla üreme değildir. Doku düzeyinde rejenerasyondur. Ya da karaciğerin eksik parçasını tamamlaması ya da karaciğerin kopan kuyruğunu yeniden üretmesi. Bunlar da organ düzeyindekilere örnektir. Bu da bizde görülüyor. Karaciğer örneği bizde vardır. Bunlar da kesinlikle üreme değildir. Bazı canlılarda ise rejenerasyon yeteneği çok daha yüksektir ve canlıda kopan parça kendini tamamlayarak yeni bir canlı oluşturabilmektedir. İşte bu olaya rejenerasyonla üreme diyoruz. Bunun en güzel örneğini deniz yıldızında görüyoruz. Deniz yıldızı kopan kolunu tamamlayarak yeni bir deniz yıldızı oluşturabiliyor. İşte buradaki örnek bir üremedir. Ya da planarya örneği verelim. Şu planarya olsun. Şuradan bölüyorum. Alt kısım kendini yeniliyor. Yeni bir planarya. Üst kısım kendini yeniliyor. Yeni bir planarya. Ne oldu? Nur topu gibi iki tane planaryamız oldu. Dolayısıyla bu bir üreme olacaktır. Bütün eşeysiz üreme çeşitlerinde tek hücrelerde görülen bölünerek üreme hariç çok hücrelerde olan tüm eşeysiz üreme çeşitlerinde mutlaka ama mutlaka hücre farklılaşması görülür. Bunu Her üreme çeşidinde söylemek durumunda değilim. Bunu genel olarak bilmelisiniz. Hücre farklılaşmasıyla genetik çeşitlilik aynı şey değildir. Genetik çeşitlilikte gen yapısında değişiklik olur. Farklılaşma dediğimiz olayda ise hücrede değişiklikler görülür, hücre yeni bir yetenek kazanır. Örneğin burada şu üst taraftaki hücreler yukarıyı tamamlarken mitoz bölünme yaparken bir yandan da farklılaşarak işte buradaki planaryanın diğer dokularına dönüşürler. Bu sadece rejenerasyon üremede değil, tüm çok hücrelerde görülen eşeysiz üreme çeşitlerinde olacaktır. Aynı zamanda zaten bu olay eşeyli üremede de görülecektir. Şimdi geldim vejetatif üremeye. Önce bunun kelime anlamı olarak bakacak olursak bu bitkilere özel bir eşeysiz üreme çeşididir. Normalde bitkilerde eşeyli üreme görülür ki bir sonraki videoda bundan bahsedeceğim. Ve bitkiler eşeyli üreme yaparken üreme organlarını kullanır, yani çiçeklerini. İşte eğer bir bitki çiçek kullanmaz da farklı bir organ kullanırsa, işte yaprak, kök, gövde gibi çiçek dışı farklı bir organ kullanırsa, meyve demiyorum çünkü meyve dediğiniz şey zaten çiçeğin gelişmesiyle oluşur. O yüzden tabii ki buraya meyve de dahil değil. Yaprak, kök, gövde gibi bir organ kullandığında bu şekilde üreyebiliyorsa buna vejetatif üreme diyoruz. Burada canlının kullandığı organa göre vejetatif üreme de çeşitleniyor. Çelik ile üremede genellikle bir kopan dal parçası, bir yaprak sapı gibi yapılar kullanılıyor. Biz bu yapıları bir toprağa diktiğimiz zaman bu yapılar mitoz bölünmeler ile kökleniyor ve bu şekilde yeni bir bitki oluşturabiliyor. Burada da şurada bu çelikle üremenin örneğini görebiliyoruz. Kopan bir parçayı toprağa ekiyoruz. Buradan yeni şekilde tomurcuklar oluşarak yeni bir bitki oluşuyor. Özellikle kavak, söğüt gibi bitkilerde biz bunu çok daha fazla görebiliyoruz. Bir diğeri stolon ile üreme. Şimdi normal gövdenin dışında bazı bitkilerde stolon adını verdiğimiz özel bir gövde vardır. Bu stolon toprağın üzerinde, şu an üstünden kırmızıyla geçtim, toprağın üzerinde yatay olarak ilerleyebilen ince bir gövde yapısıdır. Bir de burada yukarı doğru uzayan gövde zaten var ama bir de bu şekilde yana doğru giden var. Bu stolon bir miktar gittikten sonra tekrardan toprağa kök veriyor ve buradan yeni bir bitkinin oluşmasını sağlıyor. İşte bu şekilde yapılan üremeye stolon ile üreme ya da sürünücü gövde ile üreme diyoruz. Bunun da en güzel örneğini çilek bitkisinde görüyoruz. Bir diğer vejetatif üreme yumru gövde ile üreme. Yumru gövde dediğimiz bitkilerde besin depolama özelliği kazanmış olan şişkinleşmiş gövdeler, yani Patates örneğini verebiliriz. İşte toprakta bulunan bu patates yapılarını toprağa ektiğimiz zaman oradan yeni bir bitki oluşur. Bir diğeri soğan ile üreme. Şimdi biz soğan deyince hepimiz o bildiğimiz o sebzeyi biliyoruz. Ama aslında soğan bilimsel olarak o kuru soğan yapısının adıdır. Bu yüzden bu yapıya sahip bütün bitkilere soğanlı bitki adını veriyoruz. Soğanlı bitkilerin o soğan kısmını toprağa koyduğumuz zaman oradan yeni bir bitki oluşuyor. Ve işte buna da soğanla üreme adını veriyoruz. İşte lale, pırasa ve soğan bitkisi bu şekilde soğan yapısına sahip olan bitkilerdir. Bir diğeri rizom ile üreme. Rizom ile üreme stolona benziyor ama aralarındaki fark şu. Stolon toprağın üzerinde ince gider. Rizom ise toprağın altında stolonun kalın versiyonudur. Bunun en güzel örneği zencefil. Taze zencefil gördüyseniz yamuk yumuk bir patates gibi gözükür. İşte o yapı rizomdur. Bu yapı toprağın altına bir miktar ilerleyerek toprağa belirli aralıklarla kök verir ve böylelikle yeni bir bitkinin oluşması sağlanır. Bir diğer vejetatif üreme çeşidi daldırma yöntemi. Bu daldırma yöntemi tabii ki insan eliyle olan bir yöntem. Zaten bundan sonra anlatacaklarım hepsi insan eliyle. Çelikle üremeye benziyor ama farkı şudur. Çelikle üremedeki gövdenin gövde parçası ana bitkiden kopartılmıştır. Buradaysa bitkinin dalını kopartmadan toprağın altına sokarız ve ucunu dışarı çıkarırız. Dışarı çıkmasın diye de bağlarız. Bir süre sonra toprak altında kalan kısımda bir köklenme görülür. İşte buna daldırma yöntemi diyoruz. Bu köklenme olduktan sonra aradaki bağlantı kesilebilir ya da kesilmeden o şekilde de kalabilir. Bir diğer yöntem aşılama, çok fazla kullanılan bir yöntemdir. Örneğin genellikle yabani bitkiler vardır. Yani meyvesi acı olduğu için yenmeyen, çok fazla kullanılamayan bitkiler. Bu bitkiler ama yabani bitki oldukları için güçlü de bitkilerdir. Biz bu bitkilerin üzerine meyvesini sevdiğimiz, daha güzel, lezzetli olan bir bitkinin dalını yerleştirebiliyoruz. Ana bitkiye anaç adını veriyoruz. Anaç üzerine küçük delikler, kesikler açarak istediğimiz bitkinin dal parçasını yerleştiriyoruz. Aslında çelikle üremeye benziyor. Çelikle üremede bunu doğrudan toprağa dikerken aşılamada toprağa değil başka bir bitkinin üzerine yerleştirerek kaynaşmasını sağlıyoruz. Ve kaynaştıktan sonra artık o bitkiden üzerine yerleştirdiğimiz bitki uzamaya başlıyor. Yani aslında iki bitkiyi kaynaştırma şeklinde düşünebiliriz. Yalnız bu kaynaştırma olayında sanki meyveleri de kaynaşıyormuş gibi düşünüyorsunuz. Yani örneğin eriğin üzerine şeftali aşıladığımızı düşünelim. Asla meyve, erik ve şeftali karışımı falan olmuyor.
Yani şeftali koyuyorsanız şeftali meyvesi çıkıyor. Erik aşılıyorsanız erik çıkıyor. Ana bitki ile aşı bitkisinin meyvelerinin karışması mümkün değildir. Çünkü bu bir genetik kaynaşma değil. Burada sadece iki bitkinin dokularının birbirine tutunmasını sağlamış oluyoruz. Bir diğer yöntem doku kültürü. Bu laboratuvar gerektiren, biraz daha bu işte profesyonel olarak ilgilenen kişilerin yapabileceği bir vejetatif üremedir. Burada istediğimiz bitkiden bir doku parçası alıyoruz ve bu doku parçasını ya da hücre de alabiliriz. Bu yapıyı laboratuvar ortamında çoğaltıyoruz ve bu şekilde şekilsiz bir yapı oluşturuyoruz. Şekilsiz bir bitki hücre topluluğu oluşturuyoruz aslında ve buna kallus adı veriliyor. Kallus çeşitli kimyasal maddeler ya da çeşitli şartlar altında tutularak kallusun büyüyüp istediğimiz bitki haline gelmesi sağlanıyor. Tabii ki kallus bu bitkinin aslında hücrelerinin yamuk yumuk hali gibi düşünebiliriz. Kimyasal maddeler ile bu kallusun hücrelerinin farklılaşması sağlanıyor ve böylelikle yeni bir bitki oluşturuluyor. Vejetatif üreme dediğimiz yöntem aslında tarım alanında çok fazla kullanılıyor. Çünkü eşeyli üremeye göre çok daha hızlı olan bir yöntem olduğu için, aynı zamanda mitoz bölünme temelinde olduğu için genetik çeşitlilikler de yaşanmaması nedeniyle burada oluşan bitkiler özellikleri aynen yeni nesillere aktarabiliyorlar. O yüzden ticari değeri yüksek olan, istediğimiz özelliğe sahip olan bitki hiçbir değişikliğe uğramadan çoğaltılıyor. Örneğin bahçenizde bir şeftali ağacı var ve tadı çok güzel. Siz aynı güzellikte yeni ağaçlar istiyorsunuz. O zaman şeftali ağacını tohumdan yetiştirmek yerine işte çeşitli vejetatif yöntemler kullanarak çoğaltırsak aynı lezzetin diğer ağaçlarda da olmasını sağlayabiliriz. Ama eşeyli üreme yaptığımızda bir çeşitlenme olacağı için tat farkı ya da farklı bir farklılık olabilmekte. Bir de vejetatif üreme endemik bitki dediğimiz, yani sadece belirli bir bölgede yaşama yeteneği olan, nesli tükenme tehlikesi altında kalabilecek bitkilerde ya da ticari değeri çok yüksek olan ve çok fazla üretilmesi gereken bitkilerde çok fazla kullanılan yöntemdir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik ve böylelikle eşeysiz üreme konusu da tamamlanmış oldu. Bir sonraki videoda bir sonraki konu, yani eşeyli üreme konusuna geçiyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.